Aynen öyle. İkisiyle uğraşıyor Maya.
Maya.
Kızı.
Hiç görünmüyorsunuz.
O tosun ya.
Nasıl?
Zaten tosunum benim ya. 5'i geçiyordu sanki.
5 kilo 50 gram.
5 kilo 50 gram.
Hı hı.
Ben doğru tartmışım ya.
550 gram. Isladı. Isladı.
Bunun derisi kalın biliyorsunuz. Ben yapamamıştım ya ona. Bismillah. Oy kurban olurum kızım. Tamam Maya. Tamam. Bitti anne.
Aferin benim çocuğum. Çok akıllı ya.
Çok güzel benim kızım.
Kaldın iki erkek kedinin elinde. Gel bakalım bir sevelim seni.
İki Coneve. Var mı ağzında bir şey?
Hafif biraz tartarlar.
Diş taşı mı?
Aha. Artık yaşından dolayı da.
Şey fırça süreyim mi ne yapayım?
Da ya fırçalatmayabilir ya. Kediler çok sevmiyor. Bu da güzel. Yo yine güzel ya. Biraz o ferah sararmış.
Arada bir fırçalıyorum ama izin verirse.
Fırçalarsanız iyi olur diş etini kanatmadan.
Şimdi Yaman'dan sonra biraz huyu değişti tabii.
Gayet iyiyiz. Oh.
<clears throat> Belki yaptırmayabilir.
Stres oldu iş biraz.
Şu anda olmuştur büyük bir ihtimalle.
Aynen. İyiyiz iyi. Sen de iyisin. Askım.
Tüy sağlığı falan iyi mi? Rengi falan.
Gayet iyi. Hı hı. Parlak güzel.
Ay mayacı.
Kulakları da temiz. Gözleri de güzel. Onun gözleri çok güzel ya rengi.
Çok güzel ya. Gerçek. Ay zümrüt gibi baksana maşallah.
Tamam sen de parlaksın.
Kızı. Hadi bu da bitti. Oh maşallah. Kuduzlar tamam.
Maya en sakin ya maşallah.
Burada sakin o. <laughs> Evde öyle değil.
Ha? Hadi ya.
<laughs> Burada sakin hanımefendi.
Ben sanki iki erkek elimde eziyet çekiyor gibi düşünüyorum bunu.
Ya şimdi koşturuyor koşturuyor. Durup dururken ani hareket yapıyor Burak Bey.
Hı hı.
Sonra ikisi birden ne oldu diye koşuyorlar.
Hı hı.
Bu saklanıyor bir yere. Sonra ben çekiyorum çilesini.
Hadi ya.
Hiç öyle göründüğü gibi değil.